Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda özellikle hocam ben kendi koçum olmak istiyorum, kendi koçluğumu kendim yapmak istiyorum diyen öğrenciler, aynı zamanda da koçluk yapan, danışmanlık yapan kişiler için özel bir şablon hazırladım. Bir Excel dosyası hazırladım. Bir yıl boyunca bir öğrencinin çok rahat kullanabileceği ve sürecini çok rahat yönetebileceği bir sistem diyelim buna. Birçok YouTube kanalı, birçok internet sitesi bunu, bu şablonları ücretli bir şekilde satıyorlar gördüğüm kadarıyla veya kimseyle paylaşmıyorlar, sır gibi saklıyorlar. Ben de sizlere bir toplumsal hizmet olsun düşüncesiyle bu dosyamı direkt paylaşmak istedim arkadaşlar. İstediğiniz gibi bu dosyayı kullanabilirsiniz. Sizden tek isteğim bu noktada eğer bir destekte bulunmak istiyorsanız kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz, yorum yapmanız, teşekkürlerinizi sunmanız olacaktır. Hemen şablonumuza geçelim o zaman. Mümkün olduğunca hızlı, özet sizlere şablondan bahsedeceğim. Yalnız özel bir isteğim de var bu noktada. Lütfen videonun tamamını izledikten sonra şablonu kullanın. Sonra işte bu neydi, şu neydi düşüncesine girmeyin ve daha verimli kullanmanız adına da ben sizlere video boyunca bazı önemli detaylardan bahsediyor olacağım. O zaman hemen başlayalım, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şablon ekranda gördüğünüz gibi bir Excel dosyası aslında. Bu Excel dosyasını aynı zamanda Google Drive'a da atıp oradan da kullanabiliyorsunuz. O şekilde de yönetebiliyorsunuz. İlk sayfamız içindekiler bölümü. Yani süreci daha kolay yönetebilmeniz, başlıklara kolay gidip gelebilmeniz amacıyla hazırladığım bir şablon. Ee, hemen ilk baştan başlayalım. Burada notlar bölümü var. Buraya sizler hatırlatıcı notlarınızı yazacaksınız. Yaptıkça da bunları buradan silip yeniden hatırlatıcı notları buraya işleyeceksiniz. Ben buraya gördüğünüz gibi birkaç tane notu işlemişim zaten. Sizler de kendi durumunuza, ihtiyacınıza göre notlar alırsınız. Şurayı silersiniz bu şekilde. Sonrasında da kendi notlarınızı işlersiniz değerli arkadaşlar. Hemen ikinci başlığıma geçiyorum. Tüm planlar dediğim başlık. Yalnız bunu anlatmadan önce şu görevlerin başlığını anlatacağım. Çünkü görevlerin başlığı daha genel. Özellikle bu görevlerden kastım şu: yıl boyunca kendinize görev olarak belirlediğiniz, hedef olarak belirlediğiniz şeyleri buraya yazacaksınız. Ufak kısa süreli hedefleri de yine buraya yazabilirsiniz. İşte nedir? M E B kitaplarını çözeceğim. Türkçeden, matematikten, her dersten M E B kitaplarını bir üzerinden geçeceğim, bir gözden geçireceğim demeniz de yine bu görevlerdendir. Bu görevlerin hepsini buraya yazacağım. Sonra bu benim için bir aslında e, nasıl diyeyim, deniz feneri olacak. Bana yol gösterecek ve sonra ben bu tüm planlar kısmını dolduracağım. Tüm planlar kısmında ise arkadaşlar bir şu süre bölümü var. Hatta şuradan başlayalım. Tarih bölümü var. Burada sınava kadar Olan her hafta için hazırlanmış bir şablon var. Yani siz bu Excel dosyasını bir Şubat'tan itibaren kullanmaya başlarsanız sınava kadar bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şuradan da e, yani bütün planları aynı anda görmek istemiyorum, ben sadece haftalık planı görmek istiyorum dediğinizde süzebiliyorsunuz. E, ama kayıtta bu süzme bölümü gözükmüyor. Neden gözükmediğini anlayamadım işin gerçeği. Sizler bu bölümü özellikle ben bir fotoğrafını şimdi koyarım yukarıya. Bu bölümü buradan tıklayarak görebileceksiniz. Zaten basit bir sistemi var. E, haftaları bu şekilde süzebilirsiniz. Şimdi ben bir haftalık programı nasıl yapmalıyım hocam? Bu tabii ayrı bir başlık. Bunu detaylı daha sonra ele alacağız. Ben bir tane öğrenciyle bunu örneklendirerek yapacağım ve sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Ama ön bir e, bilgi vermek amacıyla. Şimdi benim programlarımda şöyle bir süreç vardır. Günlük ne çalışacağınız bellidir. Bunların kaçar dakika olduğu bellidir ve toplam süre bellidir. Bunların hepsi de bakın şuraya işliyor. Yani ben bir hafta boyunca toplam kaç saat çalışacağımı burada otomatik olarak göreceğim. Şu süre kısmını dakika olarak ben yazmanızı istiyorum. Yani şablonu daha rahat anlayabilmek amacıyla dakika olarak burayı yazacaksınız. Günlük ne kadar vaktiniz var? Bunu önce bir planlayacaksınız. E, hocam ben acaba kaç dakika çalışabilirim? Buna bakacaksınız. Bunu da çok rahat işte yirmi dört saat boyunca yaptığınız şeyleri bir yere yazarak ve boşluk kalan boşlukları düşünerek planlayabilirsiniz. İşte sabah altıda kalkıyorum. bire kadar vaktim var. O saat dilimi arasında şu kadar çalışabilirim. Bunu hesaplayacaksınız ve bunu bu şekilde yazabilirsiniz. Bu size ne verecek? Haftalık kaç saat çalışacağınızla ilgili detay bir bilgi vermiş olacak. Bunu hocam ille böyle dakika olarak mı yazmalıyım? Tabii ki hayır. İsterseniz sadece ders başlıkları da yazabilirsiniz. İçeriğini çok net biliyorsanız. Veya saat saat de yazabilirsiniz. İşte sabah altı ile sekiz arasında şunu yapacağım. sekiz ile on arasında şunu yapacağım. Arada yarım saat mola vereceğim gibi bilgileri de buraya yazabilirsiniz. Bir haftayı bu şekilde doldurduktan sonra ikinci hafta ilk yapacağınız iş önceki haftanın verimlerini not almak olacak. İsterseniz bu verimleri günlük, isterseniz haftalık bir şekilde buraya girebilirsiniz değerli arkadaşlar. E, bu verim de yine burada haftanın ortalama verimi olarak karşımıza çıkacak. İsterseniz on üzerinden, isterseniz yüz üzerinden, isterseniz beş üzerinden bunu hazırlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. E, ve o haftayı değerlendirdikten sonra yeni hafta için plan yapmanız, hedefler belirlemeniz sizin için çok daha kolay olacaktır.
Görevlerin bölümünü anlatmıştık. Gelelim süre soru bölümüne. Burada çok basit. Günlük kaç saat çalıştığınızı ve hangi dersten kaç soru çözdüğünüzü buraya yazacaksınız. Ve bunun sonunda da toplam kaç saat çalışmışım, kaç soru çözmüşüm gibi detaylara vakıf olma şansına sahip olacaksınız. Yine bunu buradan süzerek haftalık, e, aylık gibi farklı farklı noktalarda da görme şansınız var. Bakın şöyle belirli günleri seçtiğimde şu aşağıda otomatik olarak işte toplam altı yüz on altı soru çözülmüş. Kaç günde? Şu beş günde mesela. Bu şekilde bunları da belirleme, görme şansınız var. Aynı şekilde çalışılan süreyi de şöyle tıkladığımda ha, kırk saat çalışmışım toplamda gibi, e, tespitler yapma şansınız olacak. Gelelim buraya. Burada da yine T Y T konuları var arkadaşlar. Tüm dersler var. Burada da elinizdeki kitapların isimlerini yazacaksınız. E, konular bittikçe bitti yazabilirsiniz, çarpı atabilirsiniz. Sizi nasıl motive edecekse yeşile boyayabilirsiniz şeklinde buraları dolduracaksınız ve bu konuya puan vereceksiniz. Yine on üzerinden veya yüz üzerinden kendi isteğinize göre puanlama yapabilirsiniz. Bu puan ne işe yarayacak? Daha sonra dönüp baktığınızda ha ben bu konuyla ilgili tereddütlüymüşüm, sorunum varmış az da olsa. Her konuyla ilgili puanı işte yüz ise yüze en yakın, e, puanı verecek, sayıyı verecek şekilde kendimizi götürmemiz, çalışmalarımızı yürütmemiz gerekiyor. Hemen gelelim A Y T konularına. Burada aynı şekilde arkadaşlar tek tek yazacaksınız buradan. Bir de arkadaşlar her sayfada şöyle başa dön bölümü var. Bu başa dönü tıkladığınızda bu içindekiler bölümüne geliyorsunuz. Buradan da tekrardan işte A Y T konularındaydık bakın. Buraya gelebiliyorsunuz. Yine şu alttan da tıklayıp geçebiliyorsunuz. E gelelim bu kısmı arkadaşlar. Tabii ki analiz kısmı, sınav analiz kısmı çok önemli. Özellikle ben genel denemelerin analizlerini çok önemserim. Sizler de burada tek tek buraya yazarak soru sayınızı, doğru ve yanlışlarınızı yazarak, toplam neti de zaten burası otomatik hesaplıyor. Siz sadece doğru ve yanlışlarınızı buraya giriyorsunuz. Ee, eğer bu hesap bittiyse şuradan tutup aşağı doğru bunu çekerek hesaplamaları yine bu şekilde yapmasını sağlayabilirsiniz sistemin. Ee, yine bu sistemin her başlığı arkadaşlar, Google Form biliyorsanız kullanmayı eğer, Google Formlara da uyumludur. Yani her seferinde bu Excel'e girmek yerine Google Form olur. E, cep telefonunuzda başlıkları bir yere kopyalamış olursunuz. Tıklarsınız, otomatik doldurursunuz her gün. Bu şekilde bir sistemde kullanabilirsiniz. Ama onun için buradaki işte analiz formlarının örtüştürülmesi gerekiyor. E, bununla bir e, nasıl diyeyim bağlantının kurulması gerekiyor. E, belki onunla ilgili de daha sonra bir bağlantı nasıl kurulur gibi anlatabiliriz. Ama şu an Excel formatı üzerinden elle doldurduğunuz bir sistemi size Anlatıyorum. Burada da arkadaşlar ek olarak her dersle ilgili hangi konularda yanlışım var, boşum var bunu görme şansınız olacak. Buraya yazacaksınız. Her seferinde Türkçeden birinci denemedeki yanlışlarım şunlar, boşlarım şunlar. Matematikteki yanlışlarım şunlar, boşlarım şunlar. Bir dört beş deneme sonra bakacaksınız ki he, ben daha çok bu konulardan sorun yaşıyorum. Daha çok bu konularda problem yaşıyorum diyeceksiniz ve sonuç olarak bunlara önlem alma şansınız sadece bu şablon üzerinden bile gayet verimli bir şekilde olacak. Aynı şey A Y T için de geçerli arkadaşlar. Yine benzer bir form bu da. Ee, buraya kadar bence her öğrenci yapmalı. Bundan sonrası biraz daha işin detaylı kısmı. Bu kısma girmek isterseniz iş size kalmış. İstemezseniz yine siz bilirsiniz. Ben gene öneriyorum. Bunları da anlatacağım çok kısa. Örnek üzerinden bunu anlatıyorum. Bu şablonu sizin tarafınızdan hazırlanması gerekiyor. Ben Karekök M P S kitabı üzerinden bunu anlatacağım. Arkadaşlar şimdi burada tek tek bütün derslerle ilgili kitaplarımızın konu başlıklarını buraya gireceğiz. Ve sonra bu konu başlıklarından kaç soru var bunları yazacağız. Şu sütunda matematik var. Bütün matematik kitaplarımı şu sağa doğru tek tek yazıyor olacağım. E, bunu yazdıktan sonra ben her dersle ilgili kaç soru olduğunu bileceğim. Yani hazırlık yapmadan önce, plan yapmadan önce ha benim bu konuya bu hafta çalışacağım ama bu kadar soru var. Bu kadar soruyu ben genelde şu kadar sürede çözüyorum gibi bir yorum yapma şansın da olacak. Bir değerlendirme şansın da olacak. O yüzden de plana yazarken aslında bu kısma bakmak çok çok öğrenci için faydalı olacaktır kanaatindeyim ben. Ayrıca buraya her konuyla ilgili soru sayısını yazdım. Sonra doğru, yanlış ve boş şeklinde neler yaptığımı da buraya not alacağım. Bununla beraber konuya da bir puan vereceğim. Aradan bir ay geçecek. Bir ay geçtikten sonra ben yanlış ve boşlarıma bir bakayım ya. Hani onların üzerinden bir daha geçeyim, sağlam olsun dediğin anda elinde kaç tane soru var, kaç tane çözmen gereken boş ve yanlışın var. Bunu da otomatik olarak tek bir ekranda görebileceksiniz. Evet, biraz hamallık mı? Hamallık. Bunu doldurmak zor mu? Evet, zor. Ee, çok zaman alır mı? Çok zaman almaz diye düşünüyorum ben. Ama düzenli doldurmak çok kolay değildir bu tarz şeyleri. Doldurursanız size çok fayda sağlayacak. Bu şablonun bir benzeri de bu. Yani hem onu hem bunu kullanın demiyorum kesinlikle. Ama bir şablonumuz da bu. Burada çalışılan dersimiz, konumuz, bunları ben buraya her seferinde yazacağım. Kaç saat çalıştığım o konuya, o konudan kaç soru çözdüğüm, kaç doğrum, kaç yanlışım, kaç boşum çıktığı gibi bazı bilgilere ulaşacağım. Buna bir sekme daha açıp kitabın ismini de buraya not alabilirsiniz isterseniz. Yani hangi kitaptan çözdüyseniz onu da not alabilirsiniz. Bunun bana faydası ne olacak? Atıyorum buradan T Y T matematik kısmını seçelim. T Y T matematikte çözdüğüm konularla ilgili mesela EBOB EKOK olsun.
E, bugüne kadar EBOB EKOK'tan bakın toplamda yüz doksan iki dakika çalışmışım. kırk altı soru çözmüşüm ve on bir yanlışım, iki tane boşum varmış. He, e, ben EBOB EKOK'u o zaman çok da iyi öğrenemedim yorumunu yapabilirim. Veya şu noktada işime yarayacak. Öğrenci deneme analizinin sonucunda hep mutlak değerle ilgili yanlış çıkarıyor mesela. Ben bu forma yine gireceğim. Öğrenci mutlak değerle ilgili bugüne kadar kaç dakika çalışmış, kaç soru çözmüş, kaç yanlışı, kaç boşu var. Bunu da görme şansım olacak. Yani detaylı bir analiz yapma veya işte sıkıntıya düştüğüm anda benim kendimle ilgili bir check-up görebilme şansım var bu form sayesinde. Bunu da yine düzenli doldurmak şart. Yani düzenli doldurmuyorsak bu form bir işimize yaramayacaktır. Çünkü bazı konuları girmediyse öğrenci, açıp baktığımda hiçbir şey göremeyeceğim. Hiçbir şey göremediğimde de o konuyla ilgili soru çözmemişim, çözmüş. Analiz yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Böyle bir formu da doldurmanız yine faydanıza olabilir. Yani şart mı? Değil bence. Ama doldurursanız size artı katacaktır. Ek olarak iki başlığım da var. Bunlar da arkadaşlar T Y T branş analizleri, A Y T branş analizleri. Ben ders ders buraya ekledim. Siz bununla ilgili bakın şuraya hangi yayını çözüyorsanız onu buralara not alacaksınız. Sonra bununla ilgili doğru yanlış boşlarınız hangi konulardansa bunları buraya işaretliyorsunuz. Sayı olarak yazıyorsunuz. E şimdi şöyle diyelim mesela noktalama işaretlerinden benim bir yanlışım çıksın bu sınavda. Sıfatla ilgili bir soru çıktı. Benim onda yanlışım çıktı. Bu şekilde bunları dolduracağız arkadaşlar. Bunu doldurduktan sonra ben çok rahat bir şekilde hangi konuda Türkçe'de en çok sorun yaşıyorum görebileceğim. Aynı zamanda şunu da görebilirim. Ben atıyorum ki ses e, ne olsun, zarf olsun. Zarflarla ilgili denemede atıyorum on denemedir hiç soru çıkmamış. Ne doğrum var, ne yanlışım var, ne boşum var. O zaman bu konuyla ilgili ben bir tekrar yapmalıyım. Yani hiç karşıma çıkmadı, hiç buna maruz kalmadım. O zaman bu da başlı başına bir problemdir diyebiliriz. Arkadaşlar genel hatlarıyla formumuz, şablonumuz bu şekilde. Umarım faydalı olur. Umarım kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Tamamen ücretsiz. Açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradan indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ee, sorularınız olursa yorumlardan bana sorularınızı sorarsanız yardımcı olmaya her zaman çalışıyorum. Bundan sonra da çalışmaya gayret edeceğim. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, görüşmek üzere deyip videomuzu sonlandıralım. Görüşürüz.